Bugün 5 Aralık 2024, 2025 ayının yılının son günlerindeyiz. Havza Canlı Hayvan Pazarı'na geldik. Bakalım bugün hava biraz sisli ama diğer günlere göre hava daha güzel. Geldik pazarımıza. Nasibimizde ne varsa çekeceğiz, bakacağız. Şu an pazar yavaş yavaş kuruluyor. Arabalar da gelmeye başladı. Şu şekilde.
Ya o da satacak hadi.
Ya Kadir sen de yabancı gibi iş yapıyorsun. He?
54 liraya.
Yok. Ya versene sen bırak. Ben vereyim.
Kaça?
Bana bak.
52.
Abi ben çok istiyorsan
Ne diyorsun?
Kadir ekmeği yok.
60 Ya nasıl yok?
Varsa iyi, onu görürsen iyi ya.
Tamam bir dilim de biz alak ya.
Tamam, ben sana yalan geldim mi?
Niye inat ediyor ki yabancı gibi iş yapıyor?
Gelmedi.
Vallahi yabancı.
Gelmedi. Gelmedi.
Sen şimdi hile yiyen, hile Ahmet Bey.
He?
Bu adam 55 mi? 52,5 yapalım diyen de. Bırak gel.
Yap canım benim.
Bırak 52,5 bırak. 500 lira fazla dolar.
Ya hacı.
Dur be sen 500 lirayla alıyorsun götürün.
Hacı.
Tamam bir şey olmaz ya.
Şey Arap malı. 500 lirayla alıyorsun.
Eğer al bırak tamam sen de bir şey yok.
İyi al bırak, hayırlı olsun. Allah büyüktür.
Hayırlı olsun.
Bu da iş yapalım.
Vallahi güle güle hayırlı abi.
Oraya gelmiş zaten.
Çek.
Tabii.
Ulu Işık Tarım'dan Kadir abimizin malını sattık.
Uğur Ticaret.
52,5.
Kalite ve güvencinin tek adresi. Tek.
Abimize gitti 52,5'a. Sağ taraftaki siyah hayvanımızın fiyatı 70.000 TL. Öbüründen biraz daha boylu. Kasalı bir inek. Sol taraftakinin fiyatı ise 60.000 TL. O da bu sene kurbana yetişmez ama 14 aylık hayvan. Fiyata şaşırmayın. Bugün 5 Aralık 2024 Havza Canlı Hayvan Pazarı. Buradaki 5 malı toplam 200.000 TL istiyoruz. Bakın inanmayan olursa bugün telefonumda gösterelim. 6 Aralık pardon. 6 Aralık Cuma 2024. Fiyat 200.000 TL. Evet, burada 3 adet danamız var. Üst üste 80'er bin TL.
Evet, danalar güzel boy boy dizilmiş. Burada 4 adet düvemiz var. Üst üste 80.000 TL fiyat istiyor abimiz. Düveler güzel, etli, kasalı. Üst üste 80.000 TL. Burada 2 adet kurban olacak erkek tosun. İkisi üst üste 130.000 TL. Ayrı satmıyor abimiz, ikisini 130 istiyor. Burada sol tarafta 7 aylık gene erkek dana. Sağ taraftaki 13 aylık. Soldaki danamıza istenen fiyat 65.000 TL. Bu hayvanımıza da 85.000 TL isteniyor.
Ya alacağım bırak yani bunu da sen 290 lira ben ne yapayım? Senin fiyatı da 5'er de ver. 40 da bu.
145.000 TL tanesi. Malları söyle fiyatını. Şimdi çekiyoruz.
Malların fiyatı
Sol baştan başla abi, şöyle bir anlat.
70 lira. 75, 70. Aha. 70 lira.
Fazla çekme. Havzada hesaplı mal desinler ya.
55 lira.
Bu erkek mi bu?
Aha. Piyasa yok, piyasa. Tayyip Erdoğan ithal mal götürüyor, piyasa yok.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun ya.
Abi.
Mehmet abi.
10 lira la ekmek yok.
Oturun çay içelim.
Ekmek yok.
Bir daha lazım olacak.
Ben sana bir şey getirmedim ki mal aldı geldim ya. Zaten mahvoldum.
Bir daha lazım muhtarım.
Zaten mahvolmuşum.
La tamam ya.
Ama bak.
At hesabı. Tamam hayırlı olsun 95. Bitti bitti. Hayırlı olsun.
Abi.
95.000 TL'ye bitti.
Kardeşim ekmek yok. La ekmek yok.
Vallahi arkadaşım Bir şey vallahi bir alakası arkadaşım.
Ben 95 aldım var ya. Kardeşim.
Ben bunlara vallahi alakası yok.
Olma şansı yok.
Mehmet.
La olma şansı yok.
Alakası yok. Bizle alakası yok.
Yok abi. Yok.
Bizle alakası yok ya.
Nerede yarayım sen? Mal 100 liraya almışsan.
Mehmet sağ ol.
Mal 90 lira olmaz.
Yok yok daha çıkmaz ya. Ben çıkamaz çıkamaz.
Lan abi ben 90. Lan Mehmet. Mehmet bu bana lan. Mehmet bunlar yok yok. Mehmet ben bak gözünü yedim, ben sizi kırmadım ya.
Bir işine karıştı.
30 lira mı vereceğim Mustafa abi?
32 kere geliyor, 32 kere geliyor.
Tamam sen oradan bul. Ben de olan bu. Mal 100 lira. 99 desen olmuyor. Hayırlı olsun. Güzel malı alacak.
Güle güle
Tamam sağ ol. Olmuyor olmuyor Mustafa abi.
98 lira.
Mustafa abi. Mustafa abi. Mustafa abi.
Yok la baba hay etme.
Kardeşim tamam.
Malı ortak parası.
Abi burada kart.
Baba hayır.
La kardeşim.
Ha baksana seyretme yok ya. Allah Allah şimdi kurban oraya gidip de birbirimizi ne kandıralım?
Ama ucuz ya.
Vallahi ucuz değil. Yok abi ucuz değil. Küçük var ya.
Malım benim burada kardeşim. Tek kağıt olur.
98 lira. Ama bir daha bozamaz.
Ben ekmek alsam malı zaten
Baba ben senin arkadaşın değil mi?
Ya zarar ediyor
Ben abi zarar etmiyor. Kanaat.
Ama diyor ki bak.
Ben 95'e aldım ben bunu ya.
Kaç kişi?
Ya 3 kişi 300 ya.
Adamların nerede abi?
Fedayla hadi ya.
Gözünü yedim çıkmaz çıkmaz. Bana çıkmaz. Baba çıkmaz ben size kırmaz. La yok çıkmaz.
Kardeş.
Sağ ol.
La kardeş bir daha bozarsa dövüşürüm valla.
Tamam da çıkmaz.
97.
Tamam bana çıkmaz.
Al diyor.
Ben zaten vermiyorum Mustafa abi, sen bırak.
Vallahi güzel.
Yok abi ya nasıl gözünü yiyeyim. Kaç lira yapacak ya?
Pazarlık kalmadı. Gebe 2 ayı var. 80.000 TL düvemiz var. Fiyatı 80.000 TL gebe düve. Bu yan. Burada 3 adet üst üste 65.000 TL. Üçü de düve. Pardon. Biri düve, ikisi tosun.
Abi profesyonelsin.
Burada 2 adet besilik danamız var.
Koyun ticareti yapan malı
92.500 TL fiyat isteniyor şu an. Şu an pazarlık var.
Biz az geliriz.
Bitmez abi.
Mustafa abi senin aklın belli de öyle çok.
Çeksin abi serbest. Buna serbest. Bizi de çek, bunlar da çek. Sorun yok. <laughs> Sorun yok.
Özkan bunun yeri belli de öyle de bilmiyorum. Birer asker.
Özkan. Abi 95'er oluyor mu abi? Daha da üstte yok. Vermiyorum. Versen bile seninle kavga yaparım. 95'er oluyor mu abi?
Ben de aldım abi. Yani bunu kapıdan getirmedim. İşin gerçeği abi.
Kimse vermez abi bu parayı.
Kimse de vermiyor işte. Yok. Malı da vermiyor abi. Mal kaliteli mal.
Ya kaliteli ha.
Mal da kalite var abi.
Bu var abi. Bunu sayma abi. Bunu sayma.
Mustafa abi gel 90'lar bin lira al ver malını.
Ya sağ ol Özkan. Olmuyor kardeşim. Olsa niye vermeyeyim? Ben sana
Bana 90'lara yarıyor abi.
Allah razı olsun.
Daha 7'şer aylığıymış bu danala ya.
Ya istersen bir aylık olsun.
Yok, yok. Anlamadım.
Şu andaki Bütçesine, bünyesine, parasına bakalım.
büyür abi. Ya tamam işte büyür abi mal. Yani
He. Bu bir daha satılacak, konulacak, edecek.
Bu satılacak mal değil ama bakma sen artık pazara getir.
Abi her aldığımız malı ahıra koysaydık.
İşte onu diyorum yani. Ben uğraşma şansımız yok. Biz satacağız.
Usta ne yapıyorsun? Mal ahır dolu. İki ahır. Hala mal.
Müşteri gelen olur, gelemeyen olur, yolda kalan olur.
Evet.
Burada karışık üst üste 35.000 TL, 45.000 TL, 55.000 TL, 85.000 TL. Bu yandaki alacalarda 100'er bin TL. İnek erkek, inek erkek danalı ne kadar fiyat istiyoruz?
120 abi.
120. 120 bin TL'de buna istiyoruz. Güzel 10-15 litre sütü var. Buradaki şu sol üç büyük olanlar 10.000 TL. Diğer buradaki ufak olanlar da 5,5'da 6,5 arası boyuna göre, büyüklüğüne göre değişiyor. Karma bir padok 5,5, 6,5, 10. Toplam 3 boy mal var. Gene Aslan Çaylı Mustafa abimizin malları. Burada keçilerimiz var. İster kurbana, ister adaklık sütünü sağın. İstediğinizi yapabilirsiniz. 10.000 TL adet fiyatı. Üst üste 10.000 TL. Burada 200 bu koyunun yavruları 19.000 TL'de fiyatı var. Yavrularından beraber. 19.000 TL ikiz yavrulu. Burada toplam 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tanesi tek kapı malı. Üst üste abimiz 57'şer bin TL satıyor. Sondaki dördü ayrı yerden. Diğerleri hepsi tek kapı malı. 57'şer bin TL istiyor abimiz.
Şöyle çekilir. Çek abi.
Abi ne istiyorsun buna?
90 lira istiyoruz.
90 lira. Boş abi.
Boş.
Boş.
Danası öldü 25 kilo.
Ha. 90 bin TL. Danası ölmüş 25 gün olmuş. Amca ne istiyorsun bunlara?
Bunlara 38 lira diyorum ya.
38 lira.
Ya.
Pazarlık payı var 38.000 TL. Mallar güzel, akbaş.
Yok abi veremem. Ben 100 lira bırakamıyorum ben.
Niye öyle?
3 lira bırakak dedim, ben veremem oralara
100 lira bırakamıyorum. Ağızdan çıkıyor. O kararını kendi verecek. O da 15 dakika. 15 dakika sonra zaten vermiyor.
Ya kardeşim 108 lira istiyor.
Abi gözünü seveyim. Ben fazla istiyorum ama 108 lira bak.
Hocam böyle bir şey yaparım ya.
Abi 108 sana olur.
Recai abi.
İkisi 108.
Yok kardeşim 100 lira.
Recai abi 1000 lira bırakıyor.
Kardeş ben sözümü yemiyorum. 108 lira bak.
Recai abi 1000 lira bırakıyor.
Bırakamıyorum. 100 lira dese bırakamıyorum.
Ha abi nasıl bir şey bu ya?
Nasıl yok işte. Bu böyle. Bu böyle.
Burada iki adet erkek besilik hayvan. Abimiz 210 bin istiyor. Şu an pazarlık var. Abimiz ikisine 140 bin TL istiyor. Hayvanlar güzel, uzun. Sağlık bin TL fiyat istiyor abimiz. Hayvanlar kısır. Alacağım, besleyeceğim. Kurbanda sat.
Evet, Bir tane yapmış.
Bir tane yapmış.
Öbürü de orta yaşlı. Sağımı var.
Kaç süt veriyor abi?
5 kilo 6 kilo.
5-6 kilo da sütü varmış öbürünün. Burada abilerimiz bunları paçal topladı. Karışık 80, 85, 90 bin TL burası. Kendileri Afyon'dan geldi. Malları topladılar, götürecekler. Senin mi amca?
Benim.
Ne istiyorsun?
155.
155. Amcamız burada. Dişi mi dana?
Dişi.
Dişi danalı inek.
Çekilirliği var.
İnek çekilmiş. İkinciye gebe. İlkini doğurmuş, ikinciye gebe. 155 lira istiyor amcamız.
Kaça?
Yok öyle.
Çok az bir ses yani. Onu sana bak. Sana gelene kadar kimseye vermedim. 20 lira. 20 liradan.
15 lira.
Ya sen ne yapıyorsun ya?
Madem abi bunu cesaretini alayım ha vallahi bak.
İsmail amca.
Ya ben bunu cesaretini alayım ha.
Ya koyun alın koyun.
Vallahi ben bunu cesaret. Lan Ramazan ben bunu cesaretini
Yok yok olmaz olmaz. 20 lira.
Allah sana ya ben seni.
Durduğumuz yerde batağa girmiyor ki.
Dayı sen iyileştirsin ya.
Bak. Almasın 1000 liraya bunun durumu iyi ya.
Salih amca öyle olmaz.
Benden iyi bunun durumu.
Olmaz öyle. Ya bunu 62 liraya aldık biz ya. 62 bin 500 liraya aldık ya.
Yine sen iyi satıyorsun. Adam 90 milyon aldı, kaça verdi biliyor musun? 15 bin lira verdi. Ben aldım.
Öyle yapamam.
Kilo vermedi, ayakta tamamladı.
Salih amca öyle olmaz. Öyle olmaz. Salih amca.
Bırak tamam. Tamam tamam bırak. Lan tutmuyor zaten, tutmuyor bırak. Lan kesilecek mi? Kesilecek şey.
Kaç lira zarar ya?
Hayvanımız hasta, o yüzden uygun. İkisine 80. Abimiz 80 bin TL istiyor mandaları.
Burada sen de ekmek.
Almalı hayırlı gör diyorum ben sana.
Emme oraya da ben varım ya. Niyazi abi.
Abimiz 65 bin TL fiyat istiyor. 65 bin TL fiyatı var. Abimiz düvelerinin 45'er bin TL istiyor. Abimiz 80 bin TL istiyor.
Osman dayı sen niye zorladın adamı ya? Kral merhaba. Ya bırak
75 lira.
Biz satalım.
Ha oğlum 70.
Ya. Kaç lira?
80. 77. 75 dedi.
Osman dayı.
73 alayım dedi.
77 alalım. Hani o da ekmek. O da ekmek istiyor.
Vallahi satar.
Ya 75 lira dana. Uzatma.
Kral.
Uzatma. Ben ikinize de konuşmuşum.
Tamam sen de. Ederi var yani. Olmasa sıkıntı yok. Ben dayımı yine bozmam. Esnafı yine yapalım.
Ben Osman dayıma geçen
1 lira katıyor ya 76.
Yok yok. Yapamam.
Osman dayı.
Osman dayı adam almış.
Ben açık konuştum sana.
Sağ ol.
Abi geçen zarar ettim sana. Zarar etti mi? Almam alma zarar.
Bir tane daha koydum yanına, ikisini bir verdim.
Ne oluyor?
Anladın mı?
Osman emmi.
Abını alayım dedim de alamadım.
Niye alamaymışım?
Fiyat uymadı.
Osman dede. O danayı al. Ekmeğimizi ye.
Kaça yiyeyim?
Hadi bak, yersin.
Ya.
Ya
Osman dayı bir ekmek ver.
Ben yalan yok. 75'ten para umuyorum. Açık ve net değil.
75'ten ya zarar mı tutuyor yapacağız mesela?
Ben bilmiyorum. Bak, bak ne derseniz vermem. Etmezseniz alayım.
Osman dayı ekmeğini ver. Gözü Ha.
Kadir yapamıyorum öyle.
75 diyemem.
Satılacak mı? Kaça da böyle ya?
Ya da 85'e ver. Sen de ekmek.
70'e ver. İstersen 60'a ver.
Ya ne de işte iş orada
O da bak, o da bir yanlış var dedim mesela, doğru mu? Ben kısa yalan konuşmam. O 80 lira sevgi verdim sana ekmek tak. 1 lirayı ben dedim.
Ya şu adama 1 lira ver, alsana kafana yatarsa.
Allah Allah. Niye görüyor ki bizi? Kafan yatmasa o farklı bir şey.
Ne bırakacak 75?
75'ten.
Hayır daha bak.
Ya benim dediğime gelecek de işte.
Bak arkadaşlar esnaf işi yapalım diyor.
Bak, o sana, o sana 80 bak ben aynısını o adama dedim.
Bu da sana açıkladı. Madem esnaf işi yapacaksan olsun.
Ben gizli saklı konuşmam. Bak sana 4 bir tane verdim. Bir tane daha verdim bu pazarda.
Allah razı olsun.
Ha, ekmeğimiz iyi. Yani.
Osman dayı 1 lira daha. He?
Osman dayı bu da senin kalemin.
Diyelim kalemim de kaça gider ki? 80 mi eder ki?
Ya 1 lira da sen alırsın. 1 lira alırsın.
85'te yapar.
Var müşteriye satılır.
Tutun bak. 1000 lira bırakın da alın 75.
Yok. Ya dayı hala sana
Ben satabilsem oraya satayım bırakın.
İşçilik yapıyor ama.
Hadi.
Bak. Sevildiğini bil.
Ben sizi seviyorum yani. Yalnız bak mebaletimi de seviyorum açık değil yani.
Ya herkes sever mübarek.
Şimdi götürüp zannettim bile ben o işi sevmiyorum.
Burada ineğimiz var. Danalı. Danasıyla birlikte 70.000 TL fiyatı var. Danalı inek 70.000 TL. Hayvan yerli mal. Kırma karışık ama 70.000 TL danalı mal yok. Burada bir tane ineğimiz var. Gebe 3 aylık 65.000 TL fiyatta. Evet, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Herkese selamlar, sevgiler.